Evet efendim, bir hurdacılardan serisinden herkese Antika Kasap YouTube kanalından selamlar. Hurdacılara gidiyoruz. Sabahtan bir gittim, plastik plastik vardı, onları verdim. Onları verdikten sonra bir on beş yirmi dakika takıldık. Birkaç parça sarı buldum. Siz bir onları görün. Oradan biz devam edelim. Videoda tabii siz bunu daha yeni görüyorsunuz olacak ama çıkarayım abi, böyle bir açamadım. Güzel bir sarılar aldık. üç tane pirinç askılımız, bir tane iki yüz gramlık sarı gramımız, bir tane de çerçevemiz. Bunları sabahtan aldık. Şimdi hurdacıya. Çok fazla değil, iki üç parça gördüğünüz gibi. Bir tane gram, iki yüz gram yani. Bir tane pirinç çerçeve, üç tane de askılık. Askılıkların devamı vardı, beş taneydi. Ama topuz kısımları var ya, onlar yoktu. Onlar olmadığından sadece bu üçünü aldık. Diyorum ya, düzgün elit mallar alıyoruz. Geri kalanları bırakıyoruz. Hadi hurdacılara bir daha devam. Bakalım inşallah. Geçen sefer yedi hurdacı dolaştık. Nereden baksanız ondu ama yedisini dolaştık. Bir şeyler bulamamıştık. Bugün inşallah bir şeyler buluruz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler. Abone olmayı, like atmayı, eşe dost akraba paylaşmayı unutmayın efendim. Abi şu Happy var ya, Happy'nin biraz yararı var. Bir şöyle Happy puanıyla aleykümselam. Happy puanına da şöyle bir basarsak. Hadi. Abi bir izleyicimiz şu küfelerden istedi. Bir takım, iki, üç, üç takım var burada. Ama hurdacı arkadaş satmıyor abi. Kendisini ayırıyor, böyle koleksiyon yapıyor kendine. O da seviyor bizim gibi terazileri, kiloları. Hatta şurada bir tane çan var. <laughs> Onu da vermiyor. Geçenlerde uğraştık bayağı bir. Ama onları, bunları alamıyoruz. Her şeyi alacağız diye bir şey yok. Sonuçta bu insan da kendine göre böyle bir keyif yapıyor, zevk yapıyor, koleksiyon yapıyor. Hoşuna gidiyor. Ondan bunlar kalıyor. Alamıyoruz. Yoksa şimdiye bunun dördünü çoktan yukarıdan askıdan indirip almıştık biz. Sarının içine bakıyoruz. Şöyle bir şey var anam. Ay, alabildik. Bir tane sarı bir çiçek parça var. Demin aldığımız askılıklar var ya, onların dediğim gibi topuzları yok. Topuzları olmadığı için onları alamıyoruz. Misal bir tane şey var. Aa, buralara girmek kolay değil. Ey. Devamı yok. Bunun alt şişesinin olması lazım. Şişe olmadığı için ondan bunu da alamıyoruz. Başka bakacağımız kapı topuzu var. O da işimize gelmez. Bunları bırakıyoruz abi. Dur bakayım lan. Ah. Devamı yok abi. O aldığın şeyi de altı yok. Altı olsa alırdık. Yapıştırma ihtimalimiz de yok. Yapacak bir şey yok. Kromlarda tencere tava. Orası da boş. Bundan, buradan da bulabilirsek saat maat denk geliyor bazen. Ama o da yok abi. Şekerlik var. Çalıyorum Cemal, çalıyorum.
Sen buradan bana getirme, gelme lan.
<laughs> Sen en ciddi aldığım sensin zaten Cemal. Yok abi. Bunların içinden de yani çıkarsa saat bu. Bir dakika Cemal abi, gözünü seveyim. Ben de seni seviyorum Cemal abi. Yok abi, bunlar da kırık parçalı. Burada da bir şey yok. Cemal abim sağ olsun üç tane saplama ayarladı. Yani perde tutacağım bunlar. Şu arka vidalarını falan sökmemiz lazım. Onları bir sökelim, bir temizleyelim ama böyle yeşil kalsın. Yeşil kalması daha güzel abi. Şuralar yamulmuş, biraz düzeltiriz. Cemal abim sağ olsun bir tane de böyle askılık ayarlamış. Yılan.
Kardeş benim adımı kullanma. Hacı benim Cem. Cem
Cemal. Bak Cemal söylüyoruz işte, Cem, demiyoruz.
Cem, Cem, Cemal değil.
Değil abi, Cemal. Benim için Cemal abi. Ya tamam dur gözünü seveyim, bir video çekiyoruz şurada ya. Yılan deseninde tek bir tane abi. Keşke ikincisi de olsaydı. Ama yok. Neyse. üç saplama. Bir tane de askılık şöyle yılan şeklinde. Sonradan üstünü boyamışlar. Tabii ki sarı pirinç. Keşke boyamasalardı. Ama bir tane olarak böyle satarız. üç saplama, bir askı. Abi bir tane Tom'un treni. Orijinal. Şöyle alt kısmı metal. Üst kısmı plastik ama. Hı. Bir tane şöyle maymunumuz, gorilimiz var. Pilli. Çin malı. Ama güzel bir şey. Işıklı mışıklı galiba. Şöyle gidiyor bu arkadaş. Böyle sallanıyor. Bunu da alıyoruz. Bu ikisini kaldıralım bakalım. Şöyle Wix'in orijinal bir ürünü. iki bin üç mü? iki bin üç yapımı. Ama bacağının biri kırık. Bilmiyorum alayım almayayım diye düşünüyorum. Bir tane de şöyle kalem tıraş aldım. Kolu yok. Adel Türkiye diye yazıyor. Temin içinde şeyler vardı. Sadece ön çevirme kolu yok bunun da. Bakalım bunu da ayırıyoruz. Abi bir zamanlar ben de çok istiyordum. Benim de olsun diye. Git. Opet'in Git'i. Hacı Murat, gerçi bu biraz serçeye de benziyor mu? Dur bakalım tarih olarak var mı? Ait buraya gel, düşme. İsim Git ama tarihi yazmıyor. Made in F R C. Şey, lastiğinin biri kırık. Bakacağım eğer lastiği duruyorsa eğer. Ama bunu bu şekilde alacağız. Aynaları yok. Jantlar yerinde. Üstüne basınca konuşuyordu. Git olarak konuşuyordu bu. Cem Yılmaz'la beraber öndeki lambası falan yanıyordu. Parça niyetini alıyoruz abi. Ya bütün her şeyi tam. Dediğim gibi aynaları yok. Aynalarla arka lastiği eksik sadece. Onu da torbaya koyuyoruz. Yazıların bazıları eksik. Gürültü çoğaldı. Çoğalmadan hemen şunu da göstereyim. Sünger Bob galiba televizyon ekran, yani çizgi film oynuyor üzerinde. Orijinal. Tabi bakıma, temizliğe, ilgiye ihtiyacı var. Bunu da alıyoruz abi. Bugün bizim şansımıza hep oyuncak abi. Biraz alt kısmında kırık var ama bir tane şöyle tatlı bir Volkswagen. Kapılar falan açılmıyor. Şirine. Şirine şurada arkada yazısı var ama. Heh, burada da var.
Bunun sopası yok galiba. Burada bir tane sopa gibi bir şey olması lazım. Bir tane de şöyle öten bir ördeğimiz var. Dedim ya bugün şeyden gözüküyor bize. İlk geldiğimizde sarılar falan sabah aldık. Demin biraz daha sarı aldık. Ama oyuncak üstünden gidiyoruz. Abi bu sepet benim çocukluğum. Çünkü işte ilkokul zamanlarında okul kapandığında biz köye gidip zeytine, incire giderdik. O zamanlar bunlarda çok zeytin, çok incir taşıyıp eve getirdiğimi biliyorum. Ha, kendimi ayırmayacağım ama pazara alıyoruz bunu da. Aramaya devam abi. Kenarda köşesi de işte incik çocuk temiz sepeti de burada çukurun içinde gördüm. Ya çok aşağıda değildi. Zaten inemezdik oraya. Eski videolardan hatırlayacağınız çukur çok derin. Ama üzeri doluydu. Oradan sepeti çıkardık. Şimdi bakalım daha buralardayım. Kepçe çalışıyor. Oraya yanaşamıyor zaten. Bekleyeceğiz. Bugün dediğim gibi çoğunlukla hep oyuncak üzerine denk geldi. Ama eski oyuncaklar, güzel oyuncaklar. Temizlenmesi lazım. Bakıma ihtiyacı var. Bakalım daha buradayız. Daha neler bulabileceğiz. Abi su atanlardan galiba hortumu hortumu da var. Ama şu an için tabii ki çalışmıyor. Man'ın güzel bir itfaiyesi. Şöyle falan çevirirsek bayağı bir güzel. Şu ayaklar mayaklar galiba uzuyor, çıkıyor yerinden. Dur hatta şöyle altını çevirirsek iki çarpı bir buçuk falan diyor. Pilli milli kendince oynayan büyük bir ihtimal ama dediğim gibi merdivenlerde eksik var. Su hortumu falan duruyor. Suyu falan nereye koyuluyor acaba bunun? Bayağı farklı. Değişik. Ben de ilk kez gördüm bunu. Bir tanesini bulduk yine ama tabii çocuklar yine yüzünü gözünü boyamışlar. Şöyle hatta orijinal. Dur bakalım bunu da aldık, kenara koyuyoruz. Abi buradan da malzemelerimizi sepet dolusu aldık. Şimdi eve. Çünkü bugün cumartesi arabayı yükleyeceğiz. Siz bu videoyu daha geç izleyeceksiniz. Bu hafta biz kıyafet götüreceğiz hepsini. Bir arabayı dolduralım bakalım. Çünkü üçüncü kattan aşağı kıyafetlerin hepsi inecek. Arabanın biraz içini temizleyelim. Çünkü arka tarafa biliyorsunuz. Arabanın arkasına yani plastik koyuyoruz. Hurda diyoruz biz de. Burada demir değil. Pet plastik. Bunların da suyu muyu akıyor. Bir alt tarafı temizleyeyim. Elbiseleri, kıyafeti kirletmeyelim. Bir eve gideyim. Kapatacaktım videoyu ama bari hiç olmazsa elbiseleri yüklediğimizi de gösteririz. Çünkü çok fazla bir parça çıkmadı. Öyle yeterli bir de zamanı dolduramadık galiba. Bilmiyorum, editte göreceğiz onların hepsini kaç dakika olmuş. Ama eve gidelim. Şu arabayı yükleyelim. Hem size kış kıyafetleri göstermiş oluruz. Onlara ayrı bir video yapmayacağım. Çünkü yarın pazarda satarken sırf kıyafet satışı olacağı için onu pazar videosu olarak çekeceğiz. Hadi bakalım. Evde görüşürüz. Bu hafta bu parçalar gitmiyor. Sadece ayaklarımı alacağım. Masa ayaklarını, çünkü ceketler var, pantolonlar var. Onları masaya koymayı düşünüyorum.
Tezgah suntalarımız orada var zaten. Arka tarafta bir tane ufak ayağımız var. Geri kalanı işte kazakları, uzun kolları erkeği bayana ayıracağız. Onları bir halledelim. Bunları en son koyacağım. Şimdi arabayı bir açayım. Bu arka tarafa dediğimiz gibi hep şeyleri koyuyoruz. Hurda kısmını. Ne kadar çuvalla da koysak illaki yani atıyorum deterjanlar, bilmem neler, şampuanlar. Onların akıntıları oluyor. Çuvalla beraber akıyor. Bizim tabanımızı kirletiyor. Ben burayı bir temizleyeyim. Çünkü götüreceğimiz kıyafetlerin hepsi yani birinci, birinci el ya da sıfır ürünler değil. Ama leke olursa da satamayız abi. Ben burayı bir güzelce sileyim. Ardından daha üçüncü kattan aşağıya dur bakalım. Ya şey yapacağım. Odadaki pencerenin oradan buraya aşağıya açacağım. Buradan arabayı yükleyeceğim. Ya da tek tek merdivenlerden inçik yapacağız. Abi şuna karar verdim. Bizim yukarıdaki şu pencereden aşağıya buraya hepsini açacağım. Yerleri bir süpüreyim. Çünkü toz var. Bahçede olsa, garajımız olsa illaki toz var. Bu tozu süpürelim. Dediğimiz gibi kıyafetler kirlenmesin. Orayı bir çabucacık halledeyim. Şunu yükleyelim artık. Akşama, ertesi sabaha az kaldı. Abi kararı yine değiştirdim. Sildim, temizledim ama kirlenmesin diye bizim bu eski çarşafımız bayağı arabayı aldığımdan beri, beş aydan beri burada serildi. Çünkü şeyde pazar malları buraya koyayım. Bunu ben yere sereceğim. Buraya yeni bir çarşaf ayarlayacağız. Bu da dün akşamdan kalan kışlıklar. Bunu yere serip bunları bir ayarlayalım. Sonra bir an önce arabayı yükleyelim biz. Ön koltuktakileri aldım. Zaten bir tane çarşaf var. Bu geçen videolarda bir çıkmıştı. Onu koltuğun üstüne sererim. Pazartesi işe gideceğim zaman. Bu zaten atılacak diye artık lekelendi, kirlendi iyice. Ön koltuktaki malzemeleri de buraya çektik. Abi bu kadar emek veriyoruz. Yani bir tane parça kirlenip de satamayıp biz çöpe atıyorsak, yani burada birazdan göreceğiniz yani altı ayın emeği var. Bunları taşımak, bunları biriktirmek uzun iş. Bunlar da iki haftadan beri biriktirdiğim yazlıklar. Bay bayan işte gömlekler, tişörtler, şortlar, boydan elbiseler. Bunlar yukarıya çatıya kışlıkları arabaya yükledikten sonra bunlar da çatıda artık. Seneye yazı işte ya Nisan'ın sonu ya Mayıs başı gibi sıra bunlara gelecek. Kış deyip de iki haftadan beri biz yazlık götürmüyoruz zaten. Bir ayarlayalım. Evet abi gelelim. Burası komple kışlık kıyafetler. Şöyle gösterecek olursak pantolonlar, işte ceketler, kazaklar, mazaklar, eşortmanlar. Burası komple arabaya yüklenecek. Dediğim gibi buradaki pencereden aşağıya sallayayım. Yoksa burada hiç yoksa kafada bir yüz elli poşet var. Yani karma karışık. Daha bir de bunların bit pazarında ayrılması var. Ama ilk önce yükleyelim abi. Burayı kaldıralım. Demin gösterdiğim yazlığı da onları buraya çekeceğiz artık. Burayı istifleyeceğiz. Hem burayı düzenleyeyim biraz, hem de burayı götürelim artık. Abi biraz azalttık ama daha çok var abi. Daha şurası, bunların altı falan. Şuraları iyice bir düzenlemem lazım. Çünkü bizimkiler de her şeyi üst üste üst üste sağ olsun atıyorlar. Kıyafeti koyacak yer yok. Ha, kışlık kıyafet olduğundan kaba. Yani ceketlerle, meketlerle, pantolonlarla kaba. Yazlık kıyafet bu kadar doldursan. Ya atıyorum misal olarak şu an buradaki demin ilk gösterdiğimdeki anda İşte üç bin parça ürün vardır. Ceketiyle bilmem nesini. Ama bu kadar yazlık koymuş olsak bay bayan tişörtler, işte şortlar, gömlekler belki yirmi bin parça çıkar. Dediğimiz gibi bunlar kışlık olduğundan bayağı bir kaba. Şöyle pencereden aşağı atıyoruz. Birazdan bunların hepsi arabaya girecek. Nasıl sığdıracağız? Bakalım. Ya sığdırırım. Her türlü sığdırırım. Neleri sığdırdık. Zamanında bende yumurta kasa doksan, doksan dört model Opel Astra vardı. Bunları bu şekilde yapmıyordum da. Daha tertipli, düzenli oluyordu. Şu an yani fabrikadan dolayı çok fazla zamanım olmadığından sadece getirip getirip atıyorum. O zamanlar ayırıyordum. Bayanı, erkeği, işte pantolonu, ceketi, kışlı, yazlığı. Mesela ilk götüreceğim zaman bay bayan tişört, uzun kollu kazaklar, mazaklar onları götürüyordum. İkinci haftasına işte pantolon kısmını götürüyordum. Ya işte botlar, ayakkabılar, çizmeler, mizmeler. Üçüncü haftasına ceket götürüyordum. Ama bu ara işte biz Mayıs'ta bit pazarına başladığımız için ya da Mayıs'ta arabayı aldığımız için geç başladık. Esasında çok fazla bir mal değil. Ha, ayıracak kadar düşünmedim. Var hiç olmazsa bugün gece gittiğimizde pazarda ayıracağız bunları. Ama dediğim gibi bir dahaki işte yaza yazlıkları götüreceğimiz onların hepsini ben burada çatıda ayıracağım. Öyle daha rahat oluyor abi. Çünkü bugün benim gittiğimde yani dörtte pazara vardığımızda biz tezgah kurasıya kadar saat sekiz dokuz olacak neredeyse. Çünkü bilincindeyiz işi yaptığımız için. Hadi fazla konuşmadan ben şunları <laughs> biraz daha ayıklayayım. Atayım arabanın aşağısında artık onu burayı bitirdiğimizde görürüz. Evet abi burayı boşalttık. Bunlar bizim evin malzemeleri ama bunları da bir kaldırmamız lazım esasında buradan. Neyse yazlık içinde burası biraz bize yeterli. Benim kuşlar sağ olsun. Abi geçen sene Kasım'da, doğru Kasım'da mı? Kasım'da ya, Kasım'da bir arkadaşımıza bize hediye geldi bu çift. Dişi erkek. Abi öyle böyle tüy dökmüyor ya. Geçen sene Kasım'dan beri düşünün yani şu an Ekim ayındayız. Bir seneden beri bir kuş tüy döker mi? Yani zamanında çok baktık. Bir ara buraya yukarı koydum. Bizimkiler de sağ olsunlar indire kaldıra indire kaldıra çok yer değiştirdiler. Hem daha yavru alamadık. Bunların bakımlarıyla da alakalı bir video çekmiştik. Devamını getirecektik ama onlara yer yapamadık da. Esasında ben kanaryacıyım. Çok fazla şeyden muhabbetten fazla. on çift muhabbetim vardı. Onları zamanında dükkan varken bakıyorduk. Sonra Kanarya'ya geçtim. Yani on çift muhabbet baktım da ben bu kadar tüy döktüklerini görmedim abi. Yani Kanarya'yla da alakalı. Gelecek bunlara bir mama şeyleri olacak, videoları falan olacak. Dur bakalım ya ilerleyen zamanlarda olmadı bunu. Çünkü bana hediye geldi. Satmak değil de. Yine belki bit pazarına bir çekiliş yaparız. O gün veririz onları. Hediye olarak birine veririz. Ya da videoda veririz. Yapacağız zamanla şey olacak. Çünkü bakamıyorum abi. Bakabilsem tamam yemini suyunu veriyorum. Geri kalanını yapamıyorum. Zamanım yok. Ben şurayı yerleri bir süpüreyim. Direkt hemen aşağıya, aşağıya arabanın yanına inelim. Abo. <laughs> Yukarıda daracık yerde ben bu kadar gözükmüyordu abi. Aşağıya attık. Şimdi bunları arabaya.
Bitirdik abi. Burayı arabaya istif bir şekilde yükledik. Daha diyorum ya, bunun işi uzun. Yani dört beş saatlik bunun orada ayıklaması var, indirmesi var. Dediğimiz gibi ayıklama kısmı var. Ama her şey daha tam bitmedi. Dediğimiz gibi masalarımız var. Onları alacağız. Çuvalımızın içinde torbalarımız var. Burada da torbalar var ama biliyorsunuz bit pazarında da geçen bir izleyicimiz yazmış. Ya kardeşim <laughs> malzeme koyduğun, ürün sattığın, işte torbaya koyduğun torbalar bile de ikinci el. Onlar da mı sıfır değil abi? Bizim işimiz ikinci el. Bizim işimiz geri dönüşüm. Hadi onları da yükleyeyim. Ardından yazlıkları yukarıya götüreyim. Yukarıda kapanışı yaparız artık. Evet abi, masa ayaklarımızı da aldık. Torba çuval koyduğumuz tor torba koyduğumuz çuvalı da aldık. Bundan geçenlerde bir videomuzda söylemiştik. Sağ olsun bir izleyici abimiz yazdı. Koa nefes darlığı olan hastalar içinmiş galiba. Bunu o videoda da söylemiştik. Bu hafta pazara gittiğimizde Levent abinin tezgahını koyarız. Soran olursa ücretsiz vereceğiz abi. Parayla değil. Denedim, o videoda da söylemiştim çalışıyorsa diye. Çalışmıyorsa sökülüyor açacaktık. Çalışıyor. Bütün malzemeleri de içinde. Şöyle dur abi, yırtılmadan. Gözünü sevdiğim, açılsana. Bütün malzemeleri makinede içinde. Çalışır durumda. Yani şey yapmadık. Kalkıp da ya işte biz bunu işte çekiliş mi yok abi, hastalığın çekilişi olmaz. Telefon tutacağımızı da aldık. Kamera tutacağımızı. Çünkü normalde bunlar diğer kasaların içinde oluyordu. Bugün ayrı koymamız lazım. Hiçbir şeyimizi unutmadık. Eşyamızı yükledik. Masalarımızı aldık. Çuvalımızı aldık. İki tane sandalye vardı zaten. Sandalyelerimizi aldık oturmak için. Rahatsız olan, hasta olan, genç, yaşlı, ihtiyar hiç fark etmez. Ücretsiz olarak vereceğiz. Malzemeler aldık. Tamam abi. İşimiz bitti. Tabii ter her yerimizden çıktı. O ayrı konu. Şimdi yazlıkları da alayım. Yukarıya çıkartıp artık ben de bir dinlenme moduna geçeyim ki gece gittiğimde bunların ayırması çok emek, çok zaman alacak bizim için. Bakalım. Şimdi bu yazlıklar da yeni yerlerine, çatıya, depoya. Burası da tamam abi. Bir on parçaya yakın bir, ya on parça, on torbaya yakın bir ürünümüz vardı. Onları da çektik. Nefes nefese. Çatı.
Bunlar da burada. Şimdi yaza kadar burası ne kadar dolarsa yazlıkları burada istifleyeceğiz abi. Esasında burayı komple kullanmamız lazım da. Ama şu an evdekilerin de eşyaları var. Neyse biz böyle istifleyelim. Hiçbir şeyi unutmayalım, unutmayalım, unutmayalım. Şimdi tam burayı çekince aklıma geldi. Ta iki bin on bir iki bin on ikiden gıda çarşısında benim bir tane yer brandam vardı. O zamandan beri duruyor. Şimdi uzun kollu tişört, kazak ne olursa onları yere istifleyeceğiz. Çünkü askılığımız yok. Yani bütün videolara başladığımızdan beri, yani pazara başladığımızda beri hep diyoruz askılık, askılık, askılık. Bugün de temin gördüğünüz hurdacılığa ulaştık ama askılık hala denk gelmedi. Ama olmadı ilerleyen zamanlarda babayla profil alacağız. Babam zaten mesleği demircilik. Onunla beraber üç tane ya da dört tane sökülüp takılabilen askılık yapacağız. Çünkü götür getir de eğer sabit olursa bizi rahatsız eder. Eşya koyarken sıkıntı yaratır. Ama sökülüp takılabilen bir şeyler yaparsak kendi elimizde, hiç olmazsa bizim de emeğimiz olacak o işte. Ona da bir belki video sıkıştırırız. Bu videoda da sadece işte kıyafete yönelmeyeyim, işte hurdacı olsun dedik ama sadece hurdacı olmadı. İşin içine pazar günü, yani bu gece götüreceğimiz kıyafetler dahil oldu. Umarım inşallah hoşunuza gitmiştir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, eşi dost akrabayı paylaşmayı unutmayın efendim. Şu happy'ye de bir basalım abi. Yani iki video bir arada oldu artık. <laughs> Görüşürüz.